Afiyet olsun Doğa Hanım.
Sağ ol Hayat abla.
Siz isterseniz gidin yatın dinlenin. Ben Cemre'nin başını beklerim.
Ne yok, hiç yorgun değilim ben, iyiyim.
Vallahi gözüm gibi bakarım.
Biliyorum, biliyorum da yorgun değilim. Zaten bir şey olursa ben senden yardım isterim, söylerim, merak etme. Ee, Hayat abla, benim eşyalarım hala burada mı, duruyor mu?
Duruyor durmaz mı? Fatih Bey hiç ellettirmedi.
Hı. Ee, ben bir duşa girsem ya, on dakika bile sürmez. Sen o sırada Cemre'nin yanında durur musun?
Git git ben beklerim.
Tamam, sağ ol.
Maşallah sana maşallah. Nasıl da güzel uyuyorsun.
Ha. Hayat. Hı.
Doğa Hanım banyoya girdi. Cemre'yi bekliyordu.
İyi tamam hadi sen git yat ben bakarım.
Sen yorulma abla. Ben beklerim.
Ayol ne yorulacağım. Torunum o benim. Gerekirse sabaha kadar gözümü kırpmadan beklerim ben onu.
Bekleseydim abla.
Hadi hadi yat dedim sana. Allah rahatlık versin.
Sana da abla.
Oy, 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 oy babaannesinin kuzusu. Ayrı mı kaldık biz seninle? Maşallah benim bebeğime.
Hayat nerede?
Yat dedim ben ona. Nasıl olsa buradayım ben.
Ben buradayım annesi olarak.
Tamam kızım. Benim de torunum. Zarar verecek değilim ya.
Bakın hepiniz buraya dönmemi istediniz. Özellikle de oğlunuz, ben de döndüm. Ama bundan sonra benim dediğim olacak. Şimdi çıkar mısınız? Uyuyacağız.
Kızım şurada rahat rahat uyusan ya sen.
Hiç gerek yok. Sağ olun, iyi geceler. Benim canım. Güzel kızım. Her şey senin için. Her şey.